Ata Tarım Market. Tütün üretimi.
Herkese iyi günler. Kolay gelsin. Herkese bereketli olsun. Arkadaşlar, bugün 26 Haziran Cumartesi günü. Ben Ahmet Tabarru, Hatay Altınözü Yunushan köyünden görmüş olduğunuz gibi tütüne hem kökten hem yapraktan antboru kullandım. Görüyorsunuz maşallah yaprağın kalitesini ve boyunu görüyorsunuz. Maşallah, bakın elimin dirseğimin üstüne kadar, dirsek boyunda. Antboru herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum. Oğlum geç, geç. Tütünün yanında dur. Bakın maşallah oğlumun boyunda. Ben kullandım, memnunum. Herkesin kullanmasını tavsiye ederim.
Bitki yalan söylemez. Ata Tarım Market.